Merhabalar. Biliyorsunuz ki bu hafta Anneler Günü. Bugün sizinle birlikte Anneler Günü kartı hazırlamak istiyorum. Hadi başlayalım. Sarı kartonuma bardak şekli vererek kestim. Bu şekilde kapak yaptım. 2 tane lale kestim. 2 tane dal kestim. Ve 3 tane yaprak kestim. Kare şeklinde A4 kağıdımın üzerine Anneler Günün kutlu olsun canımın içi güzel annem yazdım. Ve annemizin bir tane resmine ihtiyacımız var. Ve bir tane de kurdeleye ihtiyacımız var. Evet, şimdi yapıştırmaya başlıyoruz. Kapağımın dış tarafına annemin resmini yapıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi kapağımın iç tarafına lalelerimi yapıştıracağım. Şimdi lalelerimi dallarına yapıştırıyorum önce. Şimdi dallarımı bardağıma yapıştıracağım. Bu şekilde şimdi yapraklarını yapıştıracağım. Bu şekilde şimdi kurdelemi yapıştıracağım. Bu şekilde. Şimdi bardağımın boş kalan içine de notumu yapıştıracağım.
Evet, kartımız hazır. Kapatıyorum. Evet çocuklar, bugün sizin için bir şiir okumak istiyorum. Siz de bu okumuş olduğum şiiri ezberleyerek Anneler Günü'nde annelerinize okuyabilirsiniz. Benim melek annem. Sütünle büyüttün beni, benim melek annem. Ellerinle yürüttün beni, benim melek annem. Canından çok sevdin beni, benim melek annem. Seni çok seviyorum, benim melek annem. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutluyorum ve kocaman öpüyorum.